Bakkaldan eve dönüyordum. Hava neredeyse kararacaktı. Sonra aşağı taraftan bir uğultu duydum. Ses gittikçe yaklaşıyordu. Dikkatli baktığımda gökyüzünde uzaktan hızla yaklaşan ışıkları gördüm. Bu bizim mahalleye doğru ilerleyen bir uçaktı. Motorlarının bir tanesinden dumanlar çıkıyordu. Eğer o an yardımcı olmazsam büyük bir facianın gerçekleşeceğini anlamıştım. Hemen iki tane büyük fener kaptım ve oyun alanının ortasına geçtim. Fenerleri sağa sola sallayarak uçağın inebileceği yeri göstermeye başladım. Pilot da beni fark etmiş olacak ki iki kez selektör yaptı.
Uçakta selektör. Evet, devam et Kamil. Sonra?
Sonra iniş takımlarının açıldığını gördüm ve uçak sert manevralarla oyun alanına girdi. Kayarak yavaşlamaya başladı. O an kendimi kenara atmam gerektiğini anladım. Ama bir anda çalan telefonla dikkatim dağıldı. Sonra buraya geldim.